BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler ve bunu ben daha önce görmüş müydüm lan diye yanlışlıkla videoya tıklayanlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir RETRO ROYALE mücadelesini oynayacağız. Daha doğrusu mücadele değil, sadece RETRO ROYALE oynayacağız. Ben bununla ilgili harika desteler yaptım ve harika oyunlar çıkarttığımı düşünüyorum. 6'da 0 yapmayı planlıyorum. Umarım sizin de istediğiniz gibi bir RETRO ROYALE mücadelesi olmuştur. Ben böyle bir deste yaptım ilk maç için. Sonrasında bunları değiştireceğim. Hep aynı destede kalmayacağım. Aynı destede kalınca kesinlikle kaybedersiniz. Bu mücadelenin baş taktiğidir arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde savaş diyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir ve başarılı olursunuz. Gerçekten ödülleri çok güzel ve eğer kazanamazsanız 10 yeşil taşı yeniden girebiliyorsunuz. Bu da sizin açınızdan çok iyi olacak.
I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown 'cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance.
Evet, devimi en geriden bıraktım ben de.
Don't you wanna party?
Rakibe bir gidiyorum.
Standing in the crowd, feeling your heartbeat.
Bir şey daha at.
Everybody's carefree, everybody's carefree.
İşte bu.
Don't you wanna party?
Böyle bir şey bekliyordum arkadaşlar açıkçası.
Standing in the crowd, feeling your heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party?
Şimdi sağlam bir hata çıkmış olacağız. İskelet sürüsü gibi bir şey gelecek diye düşünüyordum. Gelmedi. Değişik bir şey geldi açıkçası. Hiç beklemiyordum bunu. Ama yine de rahatım. Çünkü adamın iksiri bayağı sıkıntıda. Şöyle bir şeyle savunacağım. Bu arada beni bırakması yani müthiş iyi oldu. Çünkü balon öyle bir kart değil arkadaşlar. Balon gider. Dev balon destesinde gerçekten çok zor karar kıldım. Ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. İşte yapıyor. Gördüğünüz gibi büyük taş kulesinin 1000 canı kaldı daha oyunun başında. Bir iksir toplayıcısı daha diktim. Bu arada normalde iksir toplayıcısıyla yapmam bu desteği arkadaşlar. Ama iksir toplayıcısıyla denemek istedim ilk sefer sizlerle birlikte. Bence gayet de güzel oldu. İksir toplayıcısının yerine çarpma alabilirsiniz.
I'm about to lose my mind, I'm going crazy.
Ya da daha farklı bir şey kullanıyorsanız alabilirsiniz.
Lately I've been feeling every day's the same.
Bu arada yine aynı tuzağıma düştü adam.
I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here.
Gerçekten bunu ikinci kere yemesi benim çok mutlu etti.
'Cause I just wanna dance, I just wanna dance.
Ben de felaket kulesi alıyorum normalde bunların yanına.
Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling your heartbeat.
Ama bu sefer iksir toplayıcısıyla girdim.
Everybody's carefree, everybody's carefree.
Bir dahakinde felaket kulesiyle gideriz. Hiç fark etmez.
Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling your heartbeat. Don't you wanna party?
Tamam. Bizim amacımız şu anda savunma zaten.
Don't you wanna party?
Savunma yapmak. Çok atak babında düşünmüyorum. Ah, okları nereye attım? Ya benim böyle elim ayağıma dolaşıyor bazen. Oradaki taç kulesini vereceğiz. Sıkıntı yok. Adam çok iksir harcadı zaten.
Şimdi buradan güzel kaliteli bir atakla çıkalım. Çok da hızlı gitmek istemiyorum. Yavaşlamak da istemiyorum. Ah. Şuraya bir yıldırım atacağım. Maşallah ne vurdu be. Balonumu gönderiyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bitir maçı, bitir maçı balon. Yes. Yes. İlk maçı kazandık. İlk 3 maç çok önemli. Her zaman büyük mücadelelerde ilk 3 maç çok önemlidir zaten. İlk 3 maçı alınca rahatlarsınız. İlk maçı kazandığım için mutluyum. Şu 10 yeşil taş ödülümüzü hemen çekelim. Gördüğünüz gibi 10 yeşil taşımızı hemen aldık. Savaş. Aa, destemi değiştirecektim. Unuttum. Bak şimdi kaybedeceğim. Psikolojik olarak kaybedeceğimi düşünüyorum ya. Acaba onunla mı alakalı? Nasıl bir şeyle gelecek adam hiç bilmiyorum. Felaket Kulesi'ni keşke alsaydım dedim içimden. Bana çok faydası olurdu açıkçası. Çerçöple mi gelecek acaba? Şöyle bir yıldırım atalım. Çok hızlı saldırıyor ama başarılı olabilecek mi sanmam. Vallahi oldu. Şu an hiç böyle bir atak beklemiyordum. Moralim de bozuldu biraz. Felaket Kulesi'ne çok ihtiyacım vardı bu savaşta. Ah, İksir toplayıcıyı yeniden dikip odaklanmam lazım. Rakibin destesi bana biraz anti. Çok kalabalık. Ok atsam ölmüyor. Atmasam olmaz. Şey şarkısı gibi oldu ya. Neydi o adamın ismi? Sesi tok çıkan hani. Sesi böyle çıkan. Hatırlayamadım. Hatırlayan yazar. Şimdi yıldırımı çok daha dikkatli kullanmam lazım. Çünkü sağlam geliyor adam. Mesela şu an daha yıldırıma yatkın. Adamın duruşu. Evet. Büyük taş açılınca daha rahatladım. İksir toplayıcımı da güzel savundum bu sefer. Bakalım bir dahaki savaşımız nasıl geçecek. Yani benim balonun destesi kullanmamın güzel yanı hani her an ani bir hata çıkıyor olabilecek olmam. Ben desteği hala keşke değiştirseydim diye düşünüyorum. Şu an bu atak onu maçı kaybettiren hamlesi olabilir. Yani şu an maçı kaybedebilir bu hamle yüzünden. Şu anda da ben saldırıya geçeceğim. Artık beni tutamaz diye de düşünüyorum yani.
Cidden güzel savundu ama. Hiç beklemediğim şekilde iyi savundu. Sakin olacağım. Dev ve balonu aynı anda atacağım. Biraz bekleyeceğim, biraz bekleyeceğim, biraz bekleyeceğim. Ve şimdi şurada arkada bir şey gelirse diye yıldırımı bekletiyorum ona. Şuraya bir ok atacağım. Riske atmak istemediğim için. Evet, aldık orayı. Ve hemen hızlı bir şekilde şuradan da atağa çıkacağım. Evet, rakibi biraz afallattığımı da düşünüyorum açıkçası. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Harikasın ya. Harikasın dev. Harikasın. Korktum lan, bir an alamadım sandım. <laughs> Evet, güzel bir şekilde ikinci maçımızı da kazandık. Zor geçiyor maçlar arkadaşlar. Hemen hemen her maç uzatmaya gidiyor. Bu tabi olası bir şeydi. Gümüş sandığımızı da açalım. Bu arada destemizde de bir değişikliğe gittik mi bilemedim ya. Destemiz çok işlevsel geliyor. Bir maç daha yapalım mı? 3'te 3 olursa artık desteği değiştirmeye başlarız. Şu anda alıştım çünkü desteğe. Ama dediğim gibi siz iksir toplayıcı yerine felaket kulesi dikebilirsiniz, yakışır. Lionel Messi mi? Lionel Messi. Çok seviyorlar ya bu Araplar Messi'yi. Katarlı ya. Katarlı da olabilir bu karşımızdaki rakip. Ben yıldırım atacağım, bunu hiç bekletmeyeceğim. Yani beklemek mantıklı gelmedi. Bir iksire ne güzel damage vurabiliyorsunuz. Evet, bir dev saldırısıyla. Bak şimdi felaket kulesini aradım mesela. Olsaydı keşke dedim. Dedim yani. Ama hızlı atak iyi bir şey değildir. Ben de dev koyacağım. Devsiz olmuyor. Evet, oklar şu anda müthiş işime yarayacak. Evet, gördüğünüz gibi adam bayağı canından bezdi şu anda. Çok iksir harcadı. Balonu atmanın tam zamanı diye düşünüyorum. Ve havadan gelecek herhangi bir şeye karşı rahat savunacağız. Hava barbarları attı. Bu benim için çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Balonu iki kere vurması zaten kuleye alması demek. Evet, şu anda gördüğünüz gibi rakip afalladı yani.
Evet, çok iyi oldu. 3'te 3 başlamayı gerçekten hedefliyordum. 6'da 0 yapacağımı da düşünüyorum. Yani düşünmekten kastım, yani yaparım herhalde gibi bir düşünceydi bu. Ah, okları atmayacaktım ya. Minyon sürüsü gelmeden okları atmayacaktım. Hata yaptım. Evet ama güzel oldu yine de. Şansım şu anda iskelet ordusu demişim yani. İksir toplayıcıyı dikip hem de kuleyi savunduğum için iyi gözüküyorum. Evet, şu anda rakip durmaksızın gelecek üstümüze. Devam gelsin. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle yapacağım şimdi de. Tahmin ettim öyle bir şey atacağını. Tahmin yeteneğiniz olmak zorunda ya. Clash Royale oynuyorsanız biraz satranç gibi adamın hamlelerini tahmin etmek zorundasınız. Şu anda gördüğünüz gibi 3 taşa gidiyorum. 3 taş çekeceğim yani adama. Oo, iksir toplayıcısını falan boşa dikmeye başladı. Bayağı zor şansı. Ben bir balon daha dikeyim baba. Hazır gelmişken. Tam gelsin. Evet, okları zaten hazırlamıştım. Bay bay. 3'te 3. Ben bu desteği beğendim arkadaşlar. Yani ne diyeyim. Elim alıştığı için bir de böyle gittiğim için 3'te 3. Çok değiştirme taraftarı değilim. Birazcık korktum açıkçası. Hazır videodayım, riske de almayayım dedim. Ne gerek var değil mi? Hemen şu altın sandığımızı da açalım. Evet, güzel. Güzel, kuşbaşı havan iyi. Hemen savaş diyorum. Dördüncü maçımıza geçelim. Bir de çok deste değiştirince eliniz alışık olmadığı zaman, çünkü hiç yeni kart yok. Ben biraz yeni kartlarla oynamaya alıştım. Eliniz alışık olmadığı zaman canınız sıkılır. Yapmayın. İlginç. Bu destelerden korkuyorum ya. Sadece binici atıp bir şey atmadığı zaman biraz rakipten korkuyorum ben. Ne yalan söyleyeyim vallahi. Ama acele eden rakibi severim. Mesela bunun gibi. Bir şeye attın. Devamını niye atıyorsun hemen? Bir bekle. İksir toplayıcısı dikmişim. Bir savunursam mahvolursun. Savunamazsam okey. Ama bir savunduğumu düşün. Bir de attığı kartlar çerçöp yani. Devamlı bir şey atıyor. Farkında mısınız? Devamlı bir şey atıyor. Maçı belki de kazandıracak hamleleri veriyor bana. Fırsatını veriyor en azından. Mesela şu anda o kadar okçu ve silahşör attı ki balonumu nasıl tutacak onu düşünüyorum. Gerçi ben niye düşüneyim, o düşünsün. Şimdi onlar düşünsün. Balon geliyor çünkü.
Evet, rahatım, çok rahatım. Balon aldı zaten orayı. İstediği kadar ok atabilir yani. Balon hala gidiyor. <laughs> Psikopat ya balon. Gerçekten arkadaşlar 5 iksire olmaz yani ya. 5 iksire bu kadar çok ayrıcalıklı bir kart. En az 6 iksir olması lazım. Ben ve arkadaşlarım öyle düşünüyoruz. Siz kimsiniz lan demeyin diye dedim. <laughs> Bak yine acele acele ediyor. Acele acele ediyor. Daha oraya almadan bu taraftan yürümeye falan çalışıyor. Hayırlısı olsun kardeşim. Umarım umduğunu bulursun. <sighs> Benim sizde çok bir işim yok ya. Nasıl tutacaksın şimdi beni? Çok zor işte. Bu saatten sonra oyun onun için çok zor. Hani o da 2 alayım falan diye düşünüyor da. Çok zor yani. 4'te 0. Başarı geldi yine. 4'te herhalde bir şey yoktu. Tek seferlik ödül yoktu. Ben öyle hatırlıyorum. Aynen yoktu. Bakalım. Aynen yok. 5'te büyülü sandık var. 6'da altın var. Evet oyun severler, ben 4'e 0'a kadar geldim. Sizler için deste gayet güzel. 4 maçtır kazanıyorum. Siz de bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Bugün ilk gün olduğu için çıkan hemen bitirmek istemiyorum ve yetiştiremem videoyu. O yüzden 4'te bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.